Kendel Kay, Kendel diye yazılıyor. Kendall. Kendall işte, kızın ismi Kendall. Belki hatırlarsınız, bir aralar şey vardı. Stay at home girlfriend diye bir şey çıkarmışlardı başımıza. Yani aslında böyle bir ev hanımı gibi iş yapıyorlardı. Ancak ortada bir evlilik yoktu. Sadece birisinin kız arkadaşıydı bu kişiler ve evde sevgililerinin arkasını topluyorlardı. Ev işi yapıyorlardı ve tek güvenceleri sevgililerinin kendilerini bırakmayacaklarına dair verdikleri söz idi. Bu kadar. Herhangi bir kariyer planlamaları, bir şeyleri yoktu. Sadece tek yaptıkları şey evde erkek arkadaşların etrafında dolanmaktı. Ve bu trend Allah'tan çok çabuk öldü ama arkasında bazı hasarlar da bırakmış. Bu mevzunun çok fazla böyle anılmasına sebep olan isimlerden bir tanesi Kendel Kay. Çünkü onun bir tane çok meşhur bir videosu vardı. İşte uyanıyorum, makineyi boşaltıyorum, yatağı yapıyorum, işte sevgilime kahvesini yapıyorum falan. İzleyeceğiz zaten birazdan onu. Böyle şeyler yapa yapa bir anda böyle inanılmaz derecede bir takipçi falan kasmıştı. Epey bir ünlü olmuştu kendisi. Ondan sonra sevgilisiyle bu işte geleneksel rollere bağlı kalarak bir ilişki yaşamak, geleneksel rollere bağlı bir işte hayat yaşamak vesaire temalı bir şeyler yapmaya çalıştılar ama yemedi ve ünlerini veya işte o popülerliklerini falan kaybettiler diyebiliriz. Ardından da bu ikili ayrıldı. Şok! Nasıl olur böyle bir şey? Allah Allah! Halbuki sonsuza kadar devam etmesi gerekiyordu. Ya da ölüm onları ayırıncaya kadar falan ya da bilmiyorum işte evliliklerine geliyorsa insanlara. Ama sonuç olarak Kendall bir anda kendini kapının önünde buldu ve kendisine sıfırdan bir hayat kurmak zorunda kaldı ve bu konuda da çok sıkıntı çekmiş. Bugün biraz olay neymiş, ne hale gelmiş ondan bahsetmek istedim. Elimde parça parça birkaç tane video var. Kendilerini anlattıkları, ifade ettikleri falan. Oradan gideceğiz açıkçası. Çok fazla bir farklı bir şeyleri böyle detaylandırarak anlatmayacağım. Çünkü gerek yok zaten. Hani anlatılacak her şey burada yeterli açıkçası. En başta neyi izleyelim biliyor musunuz? Kendall'ın şu meşhur olmalarına sebep olan videoyu izleyelim ve bu olay nasıl anlatılmış internette ona birazcık bakalım sizinle.
This is what my mornings look like as a 25-year-old stay-at-home girlfriend. I fill up Luke and I's water bottles to make sure we're hydrated, tidied up our bedroom, made the bed. Then I did my very long skincare routine. It's like 20 minutes long, and ice rolled. Then I did my 5-minute journal and went on a walk on the beach to get a coffee with Luke. And then I put my workout clothes on, did a workout at the gym with Luke, and afterwards made us some smoothie bowls.
Yine erkek arkadaşıyla.
Kendall shows us what she gets up to in a day as a stay-at-home girlfriend, with tasks including making superfood smoothie bowls and matcha lattes.
And then I planned out the rest of my day in my new planner.
This is everything I did for my boyfriend today as a stay-at-home girlfriend. The first thing I always do is make him a coffee.
Boyfriend Luke pays for Kendall's every move, from luxurious holidays to Pilates classes.
And then I take it down to his office for him. Then he handed me his water bottle to fill up, and I realized I had to change the water filter, which I needed some help with. And then I continued to fill up his water with ice cubes.
And she spends her days doing things like cleaning, tidying, and making her partner drinks, while he works on running his PR firm.
Made Luke some chicken salad on toast, then made him another latte because he always likes to have a second one in the afternoon.
25-year-old Kendall met Luke on a trip to Tulum, and soon enough they ended up together, and Kendall moved to Puerto Rico to be with him.
Budur yani. Kızın bütün günü bu şekilde geçiyor anladığınız üzere ya da o şekilde göstermek istiyor insanlara. Dışarıdan bakıldığında çok minnoş gibi duran bir hayat gibi görülebilir. Çok böyle zararsız da görülebilir hatta, ancak olay pek öyle değil. İlk başta bu insanlar nasıl tanışmış birazcık ona da bakmak lazım. Ona da geleceğim. Ya da işte gerçeği yansıtıyor mu bu hayatları, ona da bakmak lazım. Ona da geleceğim. Ama ortada gerçek olan hiçbir şey yok. Yani sadece o bir iki tane sponsorluk olarak işte videoda görünen ürünün tanıtımını yapmak için ortada var olmayan bir hayat kurgusu ile insanlara bir şeyler sunmuşlar. Yani aslında şöyle bir şey var bu olaylarda. Zamanlaması manidar derler ya, tam olarak öyle bir zamanlaması var bunların da. Yani insanlar pandemiden yeni çıkmış, hayatlarından bezmişler, yaşam tarzları kendilerini mutlu etmiyor, ölümle yüzleşmişler ve bir sürü kısıtlayıcı mevzuyla yüzleşmişler ve bütün bunların içinde bir de tekrar işe gitmek zorunda kalmışlar. Hani hayatlarını riske atarak işe gitmek zorunda kalmışlar ve insanlar artık gına gelmiş, yeter artık falan dedikleri bir nokta. Ve internetteki bu işte trendler ya da bu estetikler falan da özellikle bunun üzerinden şekilleniyor. İşte mesela diyorlar ki soft life, işte çok kendini yormayacaksın, çok kendini zorlamayacaksın. İşte that girl, clean girl vesaire, böyle hani aslında özellikle kadınların daha böyle yumuşak bir hayat yaşadığını, kendilerini çok zorlamadıkları ve böyle para kazanmak için, emeklerinin karşılığını almak için bir taraflarını yırtmak zorunda kalmadıkları trendler meşhur olmuştu. Piknik yaptı, yok bilmem ne yaptı vesaire, bu tarz şeyler zaten daha sonradan da bunların ardından Tradwife denilen bir şey gelmişti. O da Amerika'daki bu alt-right tayfanın, yani böyle işte gelenekselci takılan ama aslında hiçbir gerçekliği olmayan yeni bir tür faşizme doğru yol açan bir akımın propagandası haline gelmişti ve bunların da arkasında genellikle Mormon Kilisesi falan vardı. Gördüğümüz üzere hala Mormon Kilisesi'nin bu insanlara para ödediğini biliyoruz. Bütün bunların temelinde Stay at Home Girlfriend trendinde de Kendall gibi kızlar, böyle minnoş minnoş kızlar çıkıp işte şunu yaptım, sevgilim için bunu yaptım şeklinde bir şeyler paylaşmıştı. Ama Kendall göründüğü kadar minnoş bir insan mı? Onun nasıl bir geçmişi var veya nasıl bir hayatı var ve bu olaylara nasıl girmişti? Şöyle bakacak olursak, şimdi mesela burada şöyle bir şey dedi ya, Tulum'da bir tatilde tanıştılar ve ondan sonra Porto Rico'ya onun yanına gitti. Bu olay gerçekten böyle mi oldu? Hayır, olmadı. Öyle bir şey olmadı. Birincisi kız OnlyFans modeli. OnlyFans aracılığıyla, OnlyFans menajeriyle birlikte Tulum'da reklamlarını yapmak için açıkçası pazarlama amaçlı bir tatil ayarlanıyor ve bu tatilde de Luke ile, yani sevgilisiyle tanışıyor. Ve Luke'un orada ne işi var? O da OnlyFans için orada. OnlyFans'ın etkinliği için orada. Yani aslında bunlar böyle çok geleneksel ailelerden gelip de inanılmaz geleneksel işte kalıplara sahip, öyle ahlak yargılarına sahip insanlar olup da işte ne bileyim kilisesinde tanıştı ve bir araya geldiler. Böyle bir şey, öyle bir olay yok yani. Bu insanlar bariz bir biçimde seks işçisi olarak ve seks satın almak isteyen bir insan olarak geliyorlar, buluşuyorlar. Yani asıl amaçları bu. Ve Luke'un da kripto para üzerinden bir geçmişi var. Zamanında bir ürün satmış ama ürünü mü satmış yoksa kara para mı aklamış, hala şaibeli bulunan kısımları var. Ve Porto Rico'da vergi vermemek için oturuyor. Onu da biliyorlar. Yani aslında Luke'un böyle çok temiz bir geçmişi yok. Kendall'ın da çok temiz bir geçmişi yok. Hatta kendisinin nasıl meşhur olduğunu anlattığı, direkt olarak anlattığı bir videosu var. Bu da bu ikili ayrıldıktan sonra çektiği videolardan bir tanesi. Hemen kısaca bir bakalım.
Used to do OnlyFans, and I basically grew my audience just of a bunch of men on Instagram from college, like being a sorority girl and posting like a bunch of like hot photos. So that's like how I originally grew my audience. And then once I met Luke, he wanted me to stop doing that type of content, so I did.
Yani kısacası kendisi üniversitedeyken internetten çok daha fazla para kazanabileceğini fark etmiş ve bir OnlyFans hesabı açmış ve bu OnlyFans hesabını Instagram üzerinden de büyütmüş ve oldukça büyük de bir takipçi sayısı varmış anladığım kadarıyla ve buradan kazandığı para üniversiteden ve üniversite sonrasında çalışıp kazanabileceği paralardan çok daha fazla olunca bunun devamını getirmek istemiş. Luke ile tanışmalarındaki sebep olan şey de bu zaten. Yani şu anda bunu çok açık bir şekilde söylüyordu. Zamanında bunu açık bir şekilde söylemiyordu. Onun önceden neler söylediğine de şöyle bir bakalım. Kendi geçmişini nasıl anlattığına bir bakalım.
To college and I have a degree, which is surprising because I'm not using it at all. I went to the University of Boulder in Colorado. It was so fun. I don't regret anything. I was in a sorority. I had the best time. I met some of my best friends there. Just truly changed my life going to that school. And when I was there, I was in the architecture and design school, and my major was design studies. So a lot of my classes were like about architecture, about graphic design, things like that. I honestly don't remember much. I like did not do well in college, and I kind of knew that I wasn't going to pursue that as I was learning it, because that's when my social media started to pop off, and I was way more interested in creating content than I was in learning about.
OnlyFans'la alakalı herhangi bir şeyden bahsediyor mu? İnternette içerik üretiyordum. İnternette içerik üretiyordum ve bu benim daha çok ilgimi çekiyordu diyor. Ama daha sonradan anlattığına göre kendi güzelliğini veya işte vücudunu görmek isteyen erkeklere bir takım içerikler üretmiş. Bunu en başta böyle anlatmıyor ama.
Çünkü öyle anlatınca pek bir havası kalmıyor, değil mi? Neyse, devam edelim.
How to build a house. My boyfriend and I have been dating for almost 2 years. So about 2 years ago is when I met him. We started dating immediately when we met. It was just kind of like this instant spark that just blossomed into this relationship. So we met in Tulum. We were on a trip together. We have a mutual friend who does these crazy Mexico trips to Tulum.
Olayı anlatış tarzına bak işte, arkadaşı böyle Tulum'da çok güzel tatiller planlıyormuş da insanlar ona gidiyormuş gibi. Ayrıca fotoğrafına bir daha bir bakalım mı? Allah kahretmesin, kızı ne hale getirmişler. Güzelim kızı soktukları hale bak ya. Hey ya Rabbim hey. Bu işte Tulum'da etkinlik düzenleyen, tatil düzenleyen arkadaşım dediği aslında menajeri. Aralarındaki muhabbet buradan geçiyor ama kendini anlatış tarzı ne kadar minnoş, ne kadar tatlış.
And I've been invited on a few of the trips before. It was just a fun vibe. There was a ton of models that always invited. And Luke was invited on some of the trips too because he was friends with the guy. And then it just so happened that on one of the trips we both were invited.
Bu arada Luke'un oraya davet edilmesindeki sebeplerden bir tanesi bu işte para aklayan abileriyle falan işte eğlenceye gitmesi. Hani onların kapısında Luke tutuyor açıkçası. Bu kızları o adamlara pazarlamışlar arkadaşlar. Olay bu. Bu kızları, bu işte OnlyFans modellerini bu kalpazanlara ve kara para aklayanlara pazarlamışlar. Luke da, eleman da bundan para almış ve kızımız Kendall da orada çok güzel bir aşk yaşadığını düşünüyor.
And on these trips, we all stay in like a massive villa together. So you're just with this group for like 3 weeks straight. Like you're literally in Mexico for 3 weeks with this one group in a big house, partying every day. It was the funnest environment to meet in. And him and I just connected and we just hung out every single day. We were just buddy buddy. And then at the end of the trip, he invited me to keep traveling with him and come visit him in Puerto Rico. So I just like have been glued to his side ever since I met him. And at 2 weeks into us meeting, he asked me to be his girlfriend. So things moved pretty fast, but they lasted because now we're going on 2 years of dating. So
Yani pek de iyi bitmemiş. Sonucunu düşünecek olursak gayet böyle mutlu mesut bir biçimde anlatıyor. Kendi kafasında farklı bir realite kurmuş. Farklı bir dünyası var ve bunu anlatıyor insanlara ama o olay pek öyle değil. Dediğim gibi 3 haftalık parti diyelim hadi. Hadi parti olsun onun adı, öyle bir etkinlikte tanışmışlar ve ardından da Porto Rico'ya davet etmiş. Elemanın da Porto Rico'da işte olmasının sebebi de o arada vergi ile alakalı sıkıntılar yaşaması ve bu vergi mevzusu sıkıntı olmasın diye orada İkamet etmek gerekmesi. O yüzden orada yani açıkçası böyle bir olay. Şimdi bu ikisinin başlarda aslında biraz böyle ne yaptıklarını saklamak gibi pek bir arzuları yoktu. Ama işte o dönemin, hani bu 2 sene oldu mu bilmiyorum. 2 sene oldu mu ya? Olmamıştır o kadar. Bu o dönemin etkisiyle birlikte, internette böyle kazanmaya çalıştıkları o etkiyle birlikte işte biz geleneksel yapılara sahip insanlarız. Bizim hayatlarımız genellikle bu şekilde işliyor ve inanç sistemimiz var, düşüncelerimiz şöyle vesaire falan diye böyle var olmayan bir şeyi insanlara satmaya çalışmaları. Bütün mesele de bu değil mi zaten? Yani kendilerine sahip olmadıkları bir takım değerleri dışarıdan görüp aa acaba işte bunu buraya eklersem aynı görülür mü diye düşünmesi. Yani aslında yaşadıkları şeyin gerçekten bir geleneksellikle veya ahlak yargısıyla, herhangi bir dinin yani getirisiyle ya da onun işte yaşama koşullarıyla falan hiçbir alakası yok. Sadece kendilerini buraya entegre etmeye çalışıyorlar daha sonradan, çünkü tamamen estetik amaçlı, yani insanlar bunu izlesin diye. Estetik amaçlı derken insanların izlediği trend bu, insanların sevdiği estetikler bunlar. O yüzden biz de etiğine kavuşamasak da estetiğine kavuşalım demişler. Öyle bir muhabbet de vardır ya, etiğe en yakın şey internet estetikleridir diye. Son zamanlarda böyle bir şey konuşuluyor ve böyle bir hayat sürmeye başlıyorlar. Ardından işte bu gördüğünüz videolar falan çıkıyor ve bir anda patlıyor. İşte stay at home girlfriend artık ne demekse. Dostum, adamın kapatması olmuşsun, haberin yok. Yani daha sonra hatta şöyle bir videoları var, bakalım kendilerini nasıl anlatıyorlarmış insanlara.
I think our relationship is definitely on the more traditional side of things.
Gerçekten geleneksel mi ya? Yani sonuçta sizi aileniz tanıştırmadığı, kilisenizde tanışmadığınız herhangi bir böyle bir ortak geçmişiniz vesaire falan yok. Tanıştığınız yer kerhane dostum.
I personally really like that. Like that's what I was looking for in a relationship. I like being the breadwinner, so to speak.
Bu arada hani ben parayı kazanıyorum, kız evde oturuyor muhabbeti de pek doğru değil, onu da söyleyeyim. Yani aslında kızın zaten o zamana kadar kazandığı bir para ve bir çevre var ve bunun ekmeğini de yemiş eleman. Bayağı da bir yemiş. Her ne kadar kendisi bunu kabul etmese de bayağı kızın ekmeğini yemiş deniyor. Gittikleri bir takım tatiller veya işte bulundukları bir takım ortamlar hep kızın sayesinde, kızın çevresi ve kızın parası sayesinde oluyor ve dışarıdan bakıldığında sanki eleman para kazanıyor da kıza bakıyormuş gibi duruyor. Ortada öyle bir şey yok.
I like being in a very masculine position to be like working extremely hard in terms of money when we have kids in the future, being able to provide for all of that. And then I hate anything around the house, taking care of the home. And like I have perspective because I did that type of stuff when I was younger.
Yeah.
And so, yeah, I had to do chores.
Like chores and stuff. Yeah.
And then like I lived by myself for a period of time.
You had to
Kendi götümü toparlayamıyorum. Götümü toparlayacak birisi olsun demiş. Burada zaten parasını verip birlikte olduğum bir kız var. Ona biraz daha fazla para veririm. Evi de temizler diye düşünmüş ve bu çok geleneksel bir bakış açısı.
And I think we're good with that because like you like doing that type of stuff.
Yeah.
Sonuçta seks partisinde tanıştığı seks işçisiyle geleneksel bir hayat kurmak isteyen geleneksel abimiz daha sonradan kızdan ayrılmaya karar veriyor. Neden? Çünkü geçmişini unutamıyormuş kızın. Ayrıldıktan sonra kız neler söylemiş, birazcık onları dinleyelim.
Thinks that like OnlyFans is like demonic.
That was so dumb of me.
He literally has been using those words.
Oha.
That's a heavy word.
Demonic. And that
Yani sen de o partideydin. Sen de o partideydin. O kızın olduğu partide sen de oradaydın. Ve sen de orada iş için oradaydın. O orada iş için bulunuyordu. Sen de iş için bulunuyordun. Ama kızın yaptığı şey şeytani.
when we met, because we met through the same person, which was my OnlyFans manager, a demonic dark energy.
Bak itiraf ediyor artık.
And that's why we got together, because we were like, through trauma, we were tied together. Like, these are his words. Basically, he just should have never pursued an OnlyFans girl. <laughs> His morals were so misaligned with mine. And you know, I'm still okay with it.
Yani kısacası eleman bir kimlik karmaşasına girmiş. Kendini gerçekten bir bok zannetmeye, hani belki de kazandığı paralarla, yaşadığı hayatla böyle bir şeyleri kendisine hak görmeye mi başlamış, ne olmuş bilmiyorum. Kızın geçmişini sorun etmeye başlamış ve kız bunu sorun etmiyor. Mesela o yani kız diyor ki evet ben geçmişimde böyle bir şey yaptım yani falan diye. Sen de kendine bak gibi birazcık da ayna tutuyor elemanı ve eleman bunu kaldıramayıp kızdan ayrılıyor.
Everything in the sex work industry, I'm such an open-minded person. I don't have any judgment or negative feelings about that, and I don't regret anything. And he's like mad at me that I don't regret it. He's mad that I don't have the same mindset that he does about it. I was an OnlyFans girl, and even though I quit, that was such a big part of my life that made me happy. Like, I love doing photo shoots. I love like wearing tiny outfits. I love feeling sexy. I love using my body as art. Even if I'm not doing OnlyFans, like I'm still doing those things. I've been like meeting with my therapist, trying to like find happiness again. And like one of the things I've been doing is getting back into doing photo shoots, and Luke does not like that. My whole persona is like a stay-at-home girlfriend.
<laughs>
Like, I have to switch up my whole like online identity to a certain extent. I feel
Ya bu biraz şey gibi, Anora gibi düşünün. Anora'nın böyle 2 sene falan sürmüş hali gibi düşünün. Tam olarak onun gibi. Orada en azından bir evlilik falan muhabbeti vardı. Burada o da yok. Şu anda kızın neler yaptığına bakıyorsunuz. OnlyFans'e geri dönmüş ve bir takım işte fotoğraf çekimlerini falan yaptırıyor hala. Öyle o cenahtan devam ediyor açıkçası ve izlenme sayıları inanılmaz düşmüş yani. TikTok sayfasına şöyle bir baktım. Çok çok düşük sayılar, çok böyle az yorum vesaire. Yani kız bayağı bir gözden düşmüş ama o arada eleman hala para aklamaya devam ettiği için zenginliğine zenginlik katıyor. Bir de çıkıp insanlara işte şöyle yaparsanız böyle bir hayatınız olur falan diye post kesiyor.
so empty and lost. Like, he was the center of my life.
Yeah, you've literally done everything for him.
Like, I moved my whole life to be with him.
Of of of.
I changed up my entire content, my entire career, my location. I don't have any friends anymore. Like, I literally like gave up everything to be
Everything.
With him.
With him. Devoted so much of my life to him. Every day I would like be taking care of him, like making him breakfast, lunch, dinner, doing laundry, like packing our stuff, unpacking things.
Take care of him.
Like I was in charge of the household because of him. Like when I'm living by myself, like that's not how things look. I'm not in the kitchen all day.
No.
Like
En başta şey diyordu ya eleman, sen zaten böyle şeyleri yapmayı seviyorsun falan. <laughs> Seviyormuş, çok seviyormuş. Baksana tek başımayken hiç mutfakta zaman geçirmiyorum diyor kız. Ay kıza üzülsem mi, kızsam mı bilemiyorum şu anda. O kadar canım sıkıldı ki onun sesindeki o mutsuzluğu duyuyorsun ve umutsuzluk zaten yani hayat tarzına falan yansıyor. Şu anda yaşadığı şeyler de öyle çok ahım şahım değil. Yani böyle tam olarak kendini bulabilmiş değil. Of ya çok kötü. Canım sıkıldı gerçekten. Siz ne düşündünüz bu kız hakkında? Biraz konuşalım bakalım. Hadi ben gidiyorum. Canım sıkkın gidiyorum ama. Hadi bye. Bye bye. Bye.